Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle örülmesi kolay, sade, hoş, güzel bir örgü öreceğiz. Bu modelimizi çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde örebilirsiniz. Hırkalarda, kazaklarda, süveterlerde. Ben örgümü orta kalınlıkta bir ip, 3,5 numara bir şişle ördüm arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım. Bir sırada düz örgü ördüm arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bu ikisi kenar ilmeğimiz arkadaşlar. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum. Birinci modelimizi kurduk arkadaşlar. 3 tane de düz ilmek ördük. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz ilmeğim, bir ters ve kenar ilmeklerim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bir tane ön yüzünde ters ilmeğimiz vardı. Bu ikisi kenar ilmeği arkadaşlar. Bunu arka yüzünde düz olarak ördüm. İpim ön yüzünde, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Bir tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğimi ördüm. İki tane düz ilmeğim var. İkisinin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmekleri örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Modelimizin ilk motifini kurduk arkadaşlar. Bir tane düz ilmek örüyorum. Yine iki tane ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Birinci modelimizi kurduk arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine kenar ilmeğim, bir düz ilmeğim, ipim ön yüzünde. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğim. Yine örgümü sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünü tamamladım. Tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Yine ipim ön yüzünde, bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bir sıra daha ön yüzünden düz, arka yüzünden de ters olarak örgümüzü öreceğiz arkadaşlar. Yine ön yüzünden düz olarak örüyorum. Arka yüzünden de ters olarak öreceğiz. Örgümüzün ön yüzünü ve arka yüzünü tamamladım arkadaşlar. Arka yüzünde 4 sıra haroşamız oldu. Ön yüzünde de 4 sıra düz örgümüz oldu. Şimdi ikinci modelimizi kuralım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir ters ilmeğim, bir tane düz ilmeğim. Yine iki ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane şişimi doluyorum. Bir düz ilmek. Tekrar şişimi doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek, şişimi doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Düz ilmeğim ve kenar ilmeklerim. Örgümün arka yüzünde yine ipim ön yüzünde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar ön yüzündeyim. Yine kenar ilmeklerimi örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. İkisinin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz ilmek. Yine iki ilmeğimi yönünü değiştirip birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Ve kenar ilmeklerim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine ipim ön yüzünde. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Örgümün arka yüzünde tamamladım arkadaşlar. İkinci modelimizi de tamamlamış olduk. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Örülmesi kolay bir model. Umarım beğenirsiniz. Sizler de keyifle örersiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.